Merhaba. <laughs> Evet. Kediler kahvaltılarını yaptılar ve vurup kafayı yattılar. Biri de burada, bir diğeri ise koridorda. Evet. <laughs> Yongra'da Neferkiki ve e, Pamuk Prenses de Neferkiki'nin yavrularını da doyurdum. Bir tek Ense gelmedi şu saate kadar. Ense de muhtemelen öğlen saatlerinde burada olur. Aksi takdirde gece yarısına kadar aç kalacak. Böyle bir sıkıntımız var. Çünkü bugün öğleden sonra işe gitmem gerekiyor. Pencereyi açık bırakıyorum. Bırakmaya da devam edeceğim. Çünkü kediler kendilerini sokakta çok güvende hissetmiyorlar. Köpekler geliyor vesaire. Onların korkusuyla eve doluştular. Hatta e, Pamuk Prenses'in iki yavrusu da buralarda bir yerde koltuklarının altında olabilir. Bir kenara saklanıyorlar. Biri gelmeyi istemiyor. Neden bilmiyorum. Bir süre sonra o da gelebilir. Ama iki yavru evde. Fakat vahşilikleri halen geçmiş değil. Biri biraz cesaret ediyor, yanıma yaklaşıyor ama öbürü halen fersah fersah uzak duruyor. Bugün fena bir hava yok. Dün ince ince yağmur yağmıştı. Durum böyle olunca <laughs> dün bütün gün evden çıkmadım. Bu arada evet, yeni filizler geliyor. Buraya çalı ekmiştim. Çalı tohumu ekmiştim. Yeni filizler geliyor. Bu filizler muhtemelen çalı tohumunun filizleri. Eğer bu arada e, bu bonsaimiz de canlanırsa ona biraz daha fırsat vermek istiyorum. Alttan bir yerden şitil verebilir. Canlanırsa ne mutlu, canlanmazsa bir süre sonra bunu da söküp atacağız artık. Çalıların gelmesi iyi. Çünkü çalıları budayarak vesaire bonsai'ye çevirmek mümkün olur. Çok da emin değilim çalı mı limon mu? Ama çalı gibi. Evet, bakalım.
Keleş banyoyu dağıttı geldi. <laughs> Evet, yavrular koltuğun altında olmalı. Bunları kolluyor orada. Fena değil, oynuyorlar. Boğuşuyorlar. Koşturmaca oynuyorlar. Bu iyiye işaret. Aralarında bir problem kalmadı. Yavrular bir süre dışarıda kalınca onlara alıştılar gibi. Evet, ya da evi tümden sahiplenmemeleri gerektiğini öğrendiler, artık bilemiyorum. Diğer kediler evi terk etmişken Yongra'da Ense Neferkiki Pamuk Prenses <laughs> postu buraya sermesi enteresan. Çok rahatsız değilim Pamuk Prenses'in varlığından. Nazım bir kedi, akıllı bir kedi, fedakar bir kedi. Geçen iki kedi kavga ederken atlayıp birini koruduğuna tanık oldum. Benzeri olaylara daha önce de tanık oluyordum. Mağdurun yanında yer alıyor. Mazlumun, zayıfın yanında yer alıyor. Kahraman bir kedi, Pamuk Prensesimiz. O yüzden onun evde varlığını her zaman hoşgörüyle karşılıyorum. Yalnız <laughs> yavru kedilerin de bir yere gideceği yok gibi. Pencere açık. İnsan çıkar bir dolaşır, molaşır, bir şeyler yapar. Yok. Evde olacaklar. Evde pinekleyecekler. Sokağa çıksalar bile çok durmuyorlar. Hemen koşuyorlar içeri. Muhtemelen bir korku. Dışarıda köpeklerin varlığından ciddi bir biçimde endişe ediyor olmalılar. Bu arada kakalarını yavaş yavaş banyoya doğru kaydırmaya başladık. Artık banyonun bir kenarına yapıyorlar. Bu benim işimi kolaylaştırıyor. Önlerine gelen her yere çişlerini, kakalarını yapmakta, yapmalarındansa banyoda bir yere yapmaları daha işime geliyor. Çünkü temizlemek daha kolay. Geriye tüyleri kalıyor ki o da katlanılmayacak bir şey değil. Ara ara elektrik süpürgesiyle tüylerini almam, almam dışında bir şey kalmıyor. O halı geldiğinde nasıl olacak? Ondan da çok emin değilim çünkü halı inanılmaz hızlı kirlenebiliyor. Tüy topluyor ve makine halıdaki tüyleri almaya yeterli olmayabiliyor.
Bakalım. Hele o gün gelsin. Belki halının üzerine bir de örtü almak gerekebilir. Şimdi bugünlük burada bırakacağım. Fazla zamanım yok sayılır. <coughs> Bir saat kadar dinlenip sonra giyinip yola çıkmaya hazırlanmam gerekiyor. Ee, yarım gibi çıkarsam yola bir de otobüs durağında olurum. Saat bir sularında otobüse binersem bir buçuk falan iş yerinde olurum. İki de iş başlıyor. Yani fazla bir şey yok. Normal. Saat iki sularında iş yerinde olursam her şey, ikiden önce iş yerinde olursam her şey tıkırında demektir. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.